manga birli lesprom assalomu alaykum budurli assalomu alaykum assalomu alaykum sog'ili yaxshimi lesprom les prom holding Shu e, bir bir taxta kerak donishimni o'yna bir e. pol potalok u emas unda u emas u emas bir donishana bir pol. Curan, pol. Joran, Joran o'ynami Yo, jo'ra emas qiz qiz donish kadi kadimi yo'q yo' o' kadi emas qiz do'stim qiz do'stim qiz jo'ra oti o'zgaribdiku hozir a qiz jo'ra qzo't manga qarang shu qiz jo'ralarni uyigab borib ishkalani topib borib beri burgan bolalarni Ya qiz jo'ralarni bir toza kiyimlarni olib berib yurganni eshitmadim qiz jo'rani uyini pol oib bergani lekin birinchi sizda ko'rishim lein poli jiqirdaq qildim

Gıdıta bir 3-4 gün, hafta boğam bosa ile Süveci, taza danışkan bosanız Yine kiçikine çikine Rekes ala bo Çikine tam bol ala, süveci danıştınız ne ala Rekes ala Ama kiçikine çikine, ki çikine Munasabetle ala ne ku Ehehehe Elde mamullay muan ku munasabetle Yok, bir <laughs> nerek <laughs> <laughs> Hefte mi? Eğer hefte mi, me, hefte mi? Hefte mi? Hefte mi? Biraz bop kaldı, 3-4 ay, 5-6 ay oldu diyecek olsanız yine o'rta razmer sredniylari bor o'rtacha uji, munosabatlar uji o'rtacha o'rtachada endi tushuntirib bildimi siz oqikamay kamayapti. Ha, qiri kam bo'ladida endi baribir shu aroqda buo'qyo' bu Ha, sal ko'proqmi agar donishqaningiza endi qo'pol qilib aytganda yurganingizga 5-6 yil mana shuni ovoz chiqarib 10 yil ham bo'lib qolgan bo'lsa buyoda уже munosabatlar ah. besh yildan o'tgan bo'lsa eng bir maxsus <laughs> kallamning kallamning hajmdagi jiddiy taxtalar bor makkam makkam endi qarang yana boshqacha o'ylamang ko'p yuri taxta deb boshqahaarga ketib qolman prosta endi ko'p vaqt ya, gaplashib burlgandan keyin munosabatlar mustahkam bo'lganku endi 10 yil bo'lgan bo'lsa demak uyni poa mustahkam bo'lishi ham bu ya, hali, Devallarına uşak verir, değil mi? Deval olmasa, özü devalına onlara basıp verir, verir. Ciddi fiili, değil mi? mi? Hava de, mi? Cıkırdı, fıkırdı, şokırdı, şıpıldı değerli, umay şaza yok. Eğer yani yok, dım, uzun köy bak, 15 yıl bot gitti, siz ganda ullu ullu balarla bak, şuradan göz için mümkün istiyor. şundan da bak, arkadaşlar. Çünkü, dım, yıl oldu, salomu alaykum yaxshimisiz dema ichini metrini ham o'lchab go'jakanman nim metrini o'lchab o'a man buydaouchman shu mshu basseynlar suvga tushish moslamalari l javob beradigan odamman otim quvondiq quvondiq a taxtabozorda quvondiq manku shu toxtabozorda man toxtamadishu bolaman He ya ne nevi ne de Cıkır cıkır He he Sağlık Rahmet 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 Gelin Ben <laughs> şu Vah Buldu Ben ne çekelim Bu <laughs> Basirlerine bir Göster Basirlerine Hava bu, bize de Basirlerine 178 kilo var 178 kilo var Neye karab Adamına karab Adamına böyle... karab Karakterine karab Eee bo'yiga qarab besini hamma ojiga qarab chiqarib beramiz qiziqishlariga qarab kasbigi ham qarab siz manga tushuntiringda nima xohlaysiz bizdan nima istaysiz shuni aytingan man endi shu aytsam suvga tushishni byonida uyda suva tushasi uyda su sizga sharoit qilib berish kerak sharoit yaraib berish kerakendm agar siz endi shu aqad shu indi agar shu shovotda shunga şu, o'xshaydigan g'azovot degan kanallarda katta katta daryo bo'yilariga borib daryolarga tushib kelgan bo'lsangiz shu eng bizani gigant eng katta basseynimizni sizga tavsiya qilamanabaanuzi ham balancho'nqirli ham baland полный shu o'zngizni shu shotdai shu g'ozovoddagidek his qilib пolniy nima qilsangiz bo'ladi ha tushundim tushundim agar agar endi agar mabodo shu variantlarni agar agar mobodo endi biz siz shuaha shu gullara agar suva tushishingizni bir Ha. Ya bir o'zyerda iryoplarda nima qilib yurgan bo'lsangiz shuni razmerdagi Bassinimiz bor siz uchun shonda yurganni bo'lasiz his qilasiz atari bunda suvlari toza bo'ladi farqi shu ha tushundim ayting endisiz ne yerlarda faolitolib borapsiz suzishda men to'g'risi og'ay bu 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 bshu uydagilar shu ehdi men kichkina munchali

ne? Bu bu yas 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 bırak bu. Şunu giysen sonu salma. Salma lan. Kim ağa ya ya sınıf taş kız var adı Ha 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 sınıf kız. Kız dost. Kız dost. Ha. -ha. kız dost planım bir bir ya. Yani suçlu bilmiyorum. Yardan beriş şu. Maksadım yardan beriş. Ha ha ha. Halis. İnsanlık sıfatı yardan beriş maksadında. Giyizip? Ava. Süzdüreceksiniz. Arap. <laughs> Polo zıkırdan indirdim onu? Polo indi bitti. Polo bitti. Ne i̇ndi siz üç ne? İndi siz üç öyle çekmez. İndi, evet, i̇ndi siz o özünüzü kız dostunuz bilen suha çüş işlerini yapacak o zaman siz üçün bir maksus Maksus maksuz olatımız bu. Bu mu? Bu bir demez. O yüzden o gamladan şu. Şimdi karasız. Karan işi. Karan yine. Karan. <laughs> Yok biz mi? Yok. Bunu şekleyemiz. Bu maskara. Yürek bu. Yürek şeklinde. Kalk ee, ha. Ee, Yasalığa şu istediğin sevişkilere Bütün çıkarlığa. Şimdi... Bu kımayalıyız da hemen ısa deney. Hem öz kımaya kılıngan bunda. Eğer şu sevgen kızınızı bilen suha çiçek olsanız başta mı giyiş gerekiyor? Bu ne? Başta Su. kızla bilen suha çiçekten vurun. Başta bunu giyiş gerekiyor. Bunu giymeyin durup suva tushishni boshlab bermangsa chunki bu har xili e, yomon holatlardan saqlab qoladida boshda giyib keyin boshlasangiz salm har xil a o'tadi shundan infeksiyalar infeksiyadan a qo'lni chiqarib berasiz qo'lni dum qisib turadi o'zi qisib turadida shuchiqar chiqari ko'ring qani yaxshimi top top yosh vaqto'rmi oa o Şunlar Şunları ben vereyim mi? Hava şundan ben vereyim mi? Şunu vereyim mi? Baba da bir sınıf yutup birini giyersin. Sanki yine Bunlar zı, bir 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 Zuluk yok mu? Söyleyeyim Bir karabike mi? Hava Onu çelem çiçek istiyor ya bura İyidir t guni issiq xohlagancha tushaveramiz tortingcha tortingcha tushaveramiz bo'ldi bir blok taxlab beraman bir blok bo'ldi bo'ldi yuring boshqayechichiqerin kechirim bo'ldi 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 rahmat lekin zo'r ekan lekin брат assalomu alaykum assalom assalomu o'a manga qarang <laughs> taxta bozordagi brat bito texnikaga kelmadingizlar ki. do'stlar juftnikiangla ganglanga <laughs> borsam shu yerda bossiz taxta bozorda ishchi bergan vaqtim taxta bozorga keldingiz do'stim uchun deb <laughs> keyin bitovoy texnikada voqdim bitovoy texnikaga keldingiz do'stim uchun deb endi na konsaltingga keldim konsalting qarab nega borsam izimdasiz dostunuz uchun <laughs> qrizikəminə dostum o arzuları doğrusu gündən-güne ketdələşik vağtır doğrusu ha ha gündənginə arzuları osmanın osmanın vağtır hər gün gəlib 3 4 5 dəfə arzulu da arzuyu atadı hərəkət edib durmuş arzularını etişə <laughs> məkaram o arzuları həm məskredit edədikü Şimdi kredi bozan bölüp bölüp emeller için arzu edilir. Ne emeller için tıp tanıklı? Hayır, hayır, hayır. Bu ne mekhir, bu ne akıbet, bu ne bir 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 olan hürmetini, etibarını, gamhorlukını, bir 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 önü başına götürüştü. Bir anlı hatını bilse doğru bir anlı çöpekle şu şu Asya Kansal. Asya Kansal. Şurada o kutup mı? Biz yani firmamız yardımında çetle o kutup alacağız. Bu oldu, bu oldu. Eğer bize yardım veremez, benim olalım dostunuza, sinirinize, ülkenize, şimdi ve şu vakit siz yardım vereceğim olsanız, bir anında bize yardım veremez. Bir daha kalırsa, o kutamız. O yardım veremez. O <laughs> kutuşta i̇şte upper kə 75 nəsamı oxutməyə məsəhət. Yo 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 çıxırlar, yo. Münəmmə. Yox, yox. Başaşla yürüdik. Yo, yox. Bizanikanmış. 100% qanuni Çetel Universitetlərinə giriş imkanızı boladı bolsa, xal ağan Çetel Universitetinə girəzəmiz. Yəni Qazaxıstan, Qırğızistan, Tacikistan, Türkmənistan da və yaptıq u internetdə. Aha. Şuladan başqa Rusiya və Avropa məmləkatlarını. İ ən əsası isə bizdə Amerika ilə Fransa açıldı. Arşevillə də oxutma imkanadı eigamız. E gel, gel. Amerika'da okudum. Amerika'da? Ya e, akşın aktık mı sana? Ha akş. fark yok? Bize şu şimdi çaralı kızla gelsen akş fakş fark yok. Oktaras. İndi mantıra ben razı mı annesin adam ben, ben doğrusu dostumla doğrusunda e, çitte okçuna ok ben. Doğrusu çıtap bilim ben doğrusu lan ben şu. Ne için çıtap bilimsiz? Bu ülkemde ben her gün e, e, bir görüp durmasan bir, ha. kıskılıp durmasan bir, aramıza bir bağlıklık olmasa, doğrusu mazan kaçar. Yani aramız yani. uzaklaşsa, mazan kaçar, rastırın mazan kaçar. Mazanınız kaçar mı olsa, şimdi siz rastırın, ben sizin neyinize örgenlik kalın olsanız, birbirinize bağlanık kalın olsanız da eğer rastırın şu ayrılı ölmeyi on derecede her şeyle bir e, köp, e, üç litrelik mi, e, iki litrelik kampotlarını içip, guinglashib o'tirishni o'rganib qolgan bo'lsangiz mabodo albatta bir yordamimiz bor bizada pereвод bor boshida on o'qib turadi bitta vaqt o'tgandan keyin bu перевод etib qo'yaeramiz o'qishni buyoda boshlaydi bu yoda davom etadi hundayohyoda shunday narsalar borku boshqa yerda boshlaysiz boshini boshqa yerda davom etasiz yakunlab qo'aiz chet elda boshlaydilarda bu yerda davom etadilar asalida yana bir variant bor var. Bir anda başlayıp bir anda tam etişme deyirlerim yok. Mesafevi okuş deyini var bize Online okuş Bir de okuyduk. Durgan yerde okuyduk. Dokumentların en mesele doğruluyumuz, okuşa girizemiz. Bir de durup okuydu, bir durup bitirdik gerek olsa. Ne deyiz şuna? Ağcanım, ah, ağa çıkıp, dünya görüp. oyanib yurish niyatim bor rohima сестра dunyo ko'rjak dunyoa korjak axir san mansiz ko'rib bilmaysan nsan man o'rgangansan ko'rib un manga qara sizga yanaam bir variant bo'yasan var. ham o'qib ham ishlash degani bor bizada buyon o'qishga kirizamizop onlayn o'qishga ketib turaveradi uh -huh. birinchi semestrdan keyin shodagi universitet bizaga spravka beradi spravka bilan bu yerda xohlagan davlat ichida ishlab yuraveradi İçtiği işte aylık mı alabiliyorduk? Okşam yediğinde mi alabiliyorduk? İkisini paralel yaparız. Ne diyeceğiz? ikisini de yaparız. Yine Burak öz yine ikisini de yapar mı? Tıkazı sizden kalmasınlar. Yine bu işimize alakası yok. Evet, paralel yaparışı Ne diyeceğiz? Bulamadınız mı şimdi? Yakışıklı teklif. Yakışıklı mı? Doğru gelmedi mi? Bu oldu. Esas şöyle çıkın. Bergehanede kızla bas, Size yine bir malumat verdik. Turalı bize isap kitaplı. Şartlamanın <laughs> bir an bile halletemez. Ağzınız bile. Ben Dek şimdi moladan bozsam her zaman özüm İsa kitaplarını hala kalamam. Yaxsı, Yaxşı, yaxşı. yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Yaxsı, yaxsı. Köyümdəkində yardız, maqaran az qılaman, uh -huh. mən deyimən, sən üçün razı oldum deyimən, uh -huh. çetəyi verəmən sən deyimən. Çünçün, uh -huh. qazaq rəsiyədə oturmaq. olsa, uh -huh. bunlara müzakraqla bak o. Abi, Afrika'nın Afrika tüm törler ya, Kambodja mı, Zimbabwe mi, Madagaskar mı ya, koşuş hmm. kalınlara barıp yorulsa, okup, hemen okuşlar, ok, okuyup, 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 15 yılını okuyup gele ben razım var. Gitsel yanındakilerini görse ki, siz çok vermeyin kalasından. Ben razım var. Ben, ben bir de ana kalası olayım, bo'ldi tushundima unqilmiz bakalavritini to'g'irlaymiz inda magistraturasi doktorantura foktorantura hammasini to'g'rlaymiz pолный o'n besh yilmi ketadiоdan keyin polni olam olam orzular va olam olam hissiyotlar va olam olam taassurotlar bilan keladi Ucuz sizin test ortanız çok vermedi ki. İnsan arzuları salmakta. Az yakan sağlık. Mesela kuvvetle varsa ne şart mı? Ne şart mı? Artık kuvvetle. Bu. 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 bu, bu. <laughs> People say I need to get a little action. People say my love life is fiction. People say. I wouldn't give them no satisfaction. Well, I wouldn't know. It's beyond my imagination. I keep my pants up high and my super close and people wonder why I never get rid of those awesome-looking sunglasses that I got off of eBay at a special price. Anyway, you get the picture, right? People love to hate a plane, no matter wrong or right. What I like makes no difference. Thus, they go oh, get a life. İmam Kara. Bir sallak kim olmuş idi? Öz, Özüm ha. <laughs> ya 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 ya. Bu ben şöyle bu olayı bu. Ben yurtverim ama doğrusu. Bu, bu men, üç bu onlar bu sayman mı Ben üç yok lekin. Makara. Bu zingi taptım. Göstereyim mi? Göstereyim. Değer misin? Tamam. Bir, iki, üç. Tada! <laughs> Yine. Bu şirkin bir kız sakın. Bamba bir Bezuk ses besin çıkarım iddian. Nerede çan var mı ya üstlerine tindeki mide çöple var mı? Hem mesela sarıp aladı. Hmm. Sen hem şu nisan. Kisedeki no veç basa ahır çek. Ses sen vergin çıkarmayın. Silip alasan. <laughs> Top şekil besle. Yaptım aleyken rastırım. Şundan sana bir özür Özüm adı döşeyim. Batarken. Esler yakarak oturarsın. <gülüyor> <gülüyor> o ooo Murat. ooo Murat. kız dost ooo takla mazhar takla Murat bana gelin <laughs> ya <yaşamışsın>. ne ahahahah ahahahah kim bu? seni ondan acıgın kızı helal edip ooo ooo burat tamamen okuyun ooo burat ooo pandemiye ichki ishlar yaxshimisiz yaxshi bormii borman yo'q bo'lib ketdizku ha hammaeda bo taxtabozorda ko'nglim sezadi bраt siznilani shu bir ro'zgorim ham mandagi do'stlarim lari mn ko'nglim sezadi Hop bundan mı zaten? Yine tez kârım etmen elde bol herhalde. Böyle evvel tez kârım etmen. Şu an elde ne hop bundan ettik yine. Şu an az gördük En premium klasdaki en zor meyşi teknik <laughs> mi? ya tavarları şöyle. Kandisaner de ismi, kaladillik de ismi, peçkele de ismi, gaz plitele de ismi, vitçkele ismi, mikrogolke de ismi, istusoksu de ismi, tefal de ismi ya. Özü istapın bir yan basanız ütken var ya. Ütken ismen mesi babra. Babra. Zor akın lakin doğru zor akın. Ben kim? Gelin mi? Yok bu ya e, e, ütken. He he ütkeniz. Üke. Rad mı ütkeniz mi? <laughs> he, yok rad mı mes? Ha ha karındas. değil. Yakın mı gitti? <laughs> Şimdi ya ütkeler bulamadı ya alakala ee, yakın bulup alakalı cipsizleşir. He, Karındaşlarla yakın olup getirir. Karındaş, ya alakalı yakışı olup zor olup. <laughs> Mekke muğamdaki iki ülkenin. Karındaş deyin. Kayıl. Kay Kız dost, kay dost ülken. <laughs> <laughs> Kız dost kay ülken. Kayıl, kayıl, kayıl. Kay ne o kadar üstler? Bize yine ayıttı, tazatlı diye bir görüp, bir e, hofmanla bir görüp, hmm. geldik yedik indi şuna. bir uckmi bir tefotefom medalashmang mealashg medalashmang brat siz taxta bozordan axir kvadrat kvadrat kamoz kamoz taxtala aytgancha seodairdiyo qoldimi os yaxshi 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 yo quydiraz bрат sizga qarang medalashib o'tirmang utik kutik tefol tefol nemis Neyimiz? Siz izleyiniz deyin. Neyimizle bu Hoffman'ı? Şundan tavsiye etmez. Sıla üçün... ...hala dilinlik dalmaştırma buluşunuz gerek var mı ki? Hala ...bırak kerrak gelen güzel bir pakaşı... Şu yakışıklı esnek şunu hep beraber öğrendim. hep beraber öğrendi de tuttu ses tıranı namaz. Ses tıranı bu bırak... ...Hoffman Black diyen. Black? Bilek, benim bilekemez. Bilek diyen, kara diyen. He, kara diyen. yaman. Bir. İki. Üç. Dört. Evet. Zor mu? Dört kıl. Dört açılış. Polni, bir toy kanalı prodüktör sınıftır adımın içine bırak. pasti üstü, üstü pasti bad En zo'r yerini aytingmi En zo'r yeri inverter motorliidan ham boshqa en zo'r yeri mobodo endi sestra bilan sal urushib qolagan vaqtlar bo'ladiku orshvaqtlarei gapii so'zz yoqmay yurgan vaqt bir biringizga qaratb turgan vaqti xarajatni shunday отдельной qilib qo'ysangizar bo'ladiboa seстра harajatini pastga solib qo'yadi siz xarajatni yuqori solib qo'yasiz seстраniki pastda sizniki yuqorida сестра pastda siz yuqorida siz yuqorida сестра pastda pastda yuqorida yo almashi turib yuqorida pastda zo'r bo'ladi настроени настроенияga qarab almashaverasizhesiz и aytgancha buni buni o'ziga yarasha graduslari bor shu сестра pastda siz yuqori qo'ygan vaqta yo siz yuqorida сестра pastda qo'gan vaqti gradusini обяzatelno 69 to'qqizda qo'yish kerak Normal. Normaldır, tamamdır. He. Nə odırsan? Hələsinmi? İndi düşətsin, əpərsənmi? Əpərsində tutub qaranğın şununin gözəl qıza bir xala dilnik jalxamı? Jalxamı? Ya özün xalını gətərə bariyimmi? Özün, məsələn, ha? Ya çox olsa belə kişi gələn onazını gözəlməyib bari indi. Pastlaşmay, pastlaşmay. Şetti şunda. Bir anda gaz plitelerimi gösterdim ya bir iki zorlar bu. Haladın ki yaşın bize bakta şu haladın ki şu gradasını öğrenelim. Kim gelen kim gelen Bu oldu bu oldu. daha Bu oldu bu oldu. Bana karım Canım karayın Alkendorf eşikləri şuboladın ha? Xalığam bir şini tələb, aşeş məndən sənə padarğa. Ötən səhəram telefondu gəndəm, şunun indəvədirs. <laughs> Telefonda hem Milichovka başla ilə kəllən artıqmam. Bu Bakı Alkendorf eşiklərini satıb alış hər kiməməcənam. Ötən səhər xodini gətirəmandam, şunu. Amara xalada niktən o oyunu bir turunda duradı. lekin bu eshiklar uyingni yuzi bezaki bo'ladi noda past ketsam ham alkindos eshigidan past ketibman puia ответ qachinman ikta so'm bo'lsam to'layman hechra qachish yo'q o'tgan safar kontraktni o'qishga kirgandan pulni to'layman demadingiz qochib ketdingiz o'tgan ishlar hammasini unut shugunacha par qilgan bo'lsam lekin aniq bugun ishingni bitiraman <laughs> bu gapni boku kundoq aytma shatin hayollarim o'ziga bo'ysunmasa bir gap bo'larkanshbita xhahayotda <laughs> ko'p o'nqir cho'nqir teshik alkendor liboyga qo'yadi eshik eshiklar fabrikamizga eshiklaringizni maqtadila o'a urganchdan специально keldik bo'g'ri kesa eshilaringizga o'tsazsangiz olib ketsak yoqsa bir o'a eshittirmisizha eshitadizmi hova shu o'zimni tanishtirsam eshkelogiya nomzodi eshikshunos olim eshiklar ochilganda ko'rik tanlovini mutlaq g'olibi alkin dors kompaniyasini rahbari salkin bo'laman <laughs> salkin salkin Alkin salkin He, zor. zo'rzo'r uch to'rt ma'nolari bor salkin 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 Salkin? har xil vaziyatda eshikni almashtirish edik Ha, bian eşkinə. İndi bian eşki yəmas bir dörvəzə qoyub versək olar? Acaq dəmir dörvəzələrimiz var. Hazır. Yox, heç düşünmədiyiniz. Tapışmızlasaq biz doğmadan sürsün. Eşik kerak deyirsən. Eşik bir açsan. İndi yox. Bizdə hər xilisi var. Məsələn, Cəhan standartlarına cavab verən eşiklərimiz var. Avropa standartlarına cavab verən eşiklərimiz var. Afrika standartlarına cavab verən eşiklərimiz var. yo'q emas eng zo'ri eshigimiz ko'rib turibsiz коричневый olmaxon deb nomlanadi arex daraxtsindan bo'lan dim qattiq ishongan eshiklarimizdan biri nimadan jabr ko'ryapsiz hozirgjabr iab og'a eshik hoто oxirgi vaqtlarda yaxshi ochilib baxlamaigan bo'lib turibdida shuna eshikni ha. bo'lmaydia niaeyi shunaqa endi bu narsalarni mana aytmoqingiz kerakmidi chunki E, 20 yillik stajimdan kelib chiqib aytaman alkin to'g'risi yigirma yillik staj eshikni bir ko'rgandan bilaman neci ahvoldalig nechik ochilganini chunki 20 yilni ichida o'zlarimiz na bir eshiklarni ochib kirdi chiqdilari di h tajriaa tajriakeak bu bl lekin bir yo'lidan o'a bir iltimosim bor man zo'r eisiz o'tib bering yo eshikni iloji bo'lsa Olsun, Size, veremez, ilişkte, bir dona kilit o'imda siza shunday eshik ysolib beramiz zamoini shunday makkam atib beramiz bu eshikda bir dona kilit bo'ladi kilit ham faqat o'zingizda bo'ladi orqaan bo'laverasiz lekin komandirovkaga ketasizmi bolaqa ketasizmi otamonga yana ketasizmi kilit o'zingizda eshikni hech kim ochavermaydi a toikilit o'zimda bo'lamiz sababi Hətta biləmə, həm də eşiklə 2.5 kilidə bolardı, alınışlı. Ağajonun maburun haqqı gəlməyidi. Birgina gəlid, yaxşı mal tamamlıza tamam. Yasasam, karar, ha, olsa, bir də, ha? 2 danə əsas olsam, ikisini amlara verəm. Bizə rəbbünə eşik yərməyidi. Minnə eşiklərə qaraqan günümüz yox. Gərək olsa, bizəni fabrikamızda 500 ayaqın dizayndə keçiklər var. Xalasanız, ağzır işi də obçıq basaşır mümkün. <gülüyor> <gülüyor> Mabada sizə kilid yoxmasa Birsiz üçün Alkendors kompaniyası atpəçəkə köçürədir. Atpəçəkə də açıb arasək. Bormam? Bormalarım axı bormadı. Ağaləyəz bormatınızdan kimdir biranı bir vaç tutdu da mən özüm görgənəm. Bizdə o xata yox. Maylı atpəçətkan əmətləşimiz ən axırğı model. Face ID. Face ID now. Açıladı. Bizim siz iş qaçdınız. Çalışmaq artıq düşmür ek. Bu, bunun üçün bir gənç. Əsas ağa söytdikəniz <laughs> dey, ya Allah min ağcan, ya fiz yüzlədə zövratı. Sizə yaktı də görünməyə biləm. Qalanınız siz. İki dizayn alıb getərasınız. Çünəmi? İki dizayn. Bu oldu. Ben var bir resim etkilesiz. Siz Demalış hanımıza bulup durasız. Kalıp Kulpa doğrula. Tehra yani, tıklayasız. Mesela ben şanaba yüzüm mü? Netber Alkendos Beyim alalım. Fabrikası'nı Tamam. Ben mı? Ben fakat iç anda oturtturadı. Bir demez. Ben yüzünü Sen deyken eşliğe mekken bulaksın Eşliğe biz ayıranla bizim kadar Məhərsə şüfran məyur. Qəramsər mədən. Yəni tamam gözə məhz bir gənclikdə.